Vay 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 vay. Biz çalışalım, beyimiz alem yapsın. <laughs> Demek yavukluğun bu ha?
Al. Bir sana bir bana.
Kız Fadile, bana yok mu? Isırttır, ısırttır. Bana da ısırttır kız.
Isırtmam. Gidelim. Ah! Ah! Hain Halil, ne olacak?
Fadile. Sen Fadile'sin be. <laughs> Vallaha billaha tanıdım. <laughs> Tanıdım seni. Tanıdım, Fadile'sin sen.
Evet Fadile'yim. Yanılmadın Halil Ağa. Hoş geldin. Geç kalıyorum İbrahim, sonra görüşürüz.
<laughs> Vay Fadile vay. <laughs> Ne o? Yavukluğunu mu düşünüyorsun? <laughs> Ama hakkında yok değil hani. <laughs> Fadile çok güzel kız olmuş. Küçükken kara, sıska bir şeydi be. <laughs> Sevişiyor musunuz onunla? <laughs> Hiç öptün mü onu ha? Söyle. Hiç öptün mü? Söylesene be. Söyle. Ne o, Fadile'yi elinden alacağımdan mı korktun? <laughs> Ama haklısın, beni görünce mayıştı. Gevşeyiverdi. Defol! <laughs>
Niye dalgınsın?
Hiç. Halil, tıpkı çocukluk günlerimizde olduğu gibi gene rahat vermeyecek bize.
Hı hı.
Gebeliği ilerledi. Artık buna ılık su verin, tamam mı?
Baba! Olur baba. Baba!
Destur, ulan bu nasıl giriş böyle?
<laughs> Bağışla beni baba. Heyecanlıyım da çünkü evlenmeye karar verdim.
Ha. Demek evlenmeye karar verdin.
<laughs> Evet baba. <laughs>
Dalları buda, dalları!
Bu ince dalları da mı budayacağım?
Hepsini budayacaksın, uzatma işte. Ne dediysem onu yap.
Kaya!
Ha. Buyur ağam.
Buraya gel. Seyislerin yanına git. Bundan sonra gebe hayvanlara ılık su versinler.
Baş üstüne.
Hadi. Söyle bakalım, kimmiş bu talihli kız?
Şey baba, Fadile.
Fadile mi?
Evet baba. Evet. Meğer onu çocukluğumdan beri severmişim ama farkında değilmişim.
Sen deli misin be? Fadile denen kıza 2 gün önce İbrahim için söz kestim ben. 3 hafta sonra düğünleri olacak.
Fakat baba, ben de seviyorum onu. Sonra ben senin öz oğlun değil miyim? Onun arzuları değil, benim arzularım olmalı.
Bu hiçbir şeyi değiştirmez. Ben şerefli bir adamım. Sözümden dönmem. Dünyada başka kız yok değil ya. Hadi git de beni saçmalıklarına rahatsız etme. Hadi. Hay Allah'ım sen sabır ver.
Bana bak, sen şimdi onu bırak da bahçeden domates topla gel. Hadi koş bakayım, salatalık da al. Unutma, olur mu?
<laughs> Ne o kız? Bakıyorum beni görünce ürküyorsun. Yoksa korkutuyor muyum seni, he?
Birden boş bulundum da. Ya!
Ya, <laughs> öyle demek.
Bırakın bey, bir gören olur.
Kimse görmez, dinle beni. Fadile'yi tanıyor musun?
Hangi Fadile'yi?
İbrahim'in Fadile.
Yo, tanımıyorum.
Peki.
Ben sana tanıtırım. Mektubu götürüp ona vereceksin.
Kız Fadile! Ne o, bugün İbrahim gelmiyor mu?
Aman sen de!
Ha, bugün cuma değil, değil mi? Bacım, Fadile kim acaba? Ha işte orada, gideyim. Fadile bacı! Fadile bacı, bunu sana yolladılar.
Ne oldu bu Fadile'ye böyle?
Ne bileyim, bunun verdiği kağıdı okudu, kızdı, yırttı attı.
Ha, niye?
Ne bileyim anam, aklım ermez.
Halacığım fermuarımı kapar mısın?
Pekala, kapatırım. Bensiz de hiçbir şey yapamazsın. Ay! Dur bakayım. Ah, şöyle. Aa! Ayol bol olmuş bu.
Yok canım, bol değil.
Şöyle bir yandan alalım bakalım, bol işte, ben görmüyor muyum?
Halacığım jiponu giyersen bol olmaz.
Allah Allah, ne giyersen giy, bol işte.
Bir giyeyim de gör öyleyse.
Aman giy pekala.
<laughs> Ne o, korkuttun mu?
Evet.
<laughs> Korkacak bir şey yok. Fadile, sana bir haber salmıştım, yoksa haberimi almadın.
Aldım.
Niye gelmedin?
Neden geleyim?
Vay aptal vay! Boşuna dememişler. Kadın kısmının saçı uzun, aklı kısadır diye. Hele bana bak. Beni iyi tanırsın, çocukluğumuz birlikte geçti. Aradan geçen zaman sana yaramış. Bu kadar güzelleşeceğini bilemezdim. Seni tekrar görünce beynimden vurulmuşa dön. Aklımı başımdan aldın.
Kolumu acıtıyorsun.
Sonra düşündüm, karar verdim. Fadile benim olmalı dedim. O böyle ırgatlığa değil, saraylara layık dedim. Eğer benimle evlenirsen, seni köyün kraliçesi yaparım. İstersen şehirde oturturum. Kapında uşakların, hizmetçilerin olur. Anlıyor musun?
Sağ ol. Sevdiğim adamın gönül zenginliği bana yetiyor. Şimdi müsaade et de gideyim.
Fadile! Fadile dur! Delilik etme Fadile! Köyün hangi kızına bu teklifi yapsam uçarak gelir bana! Aklını başına devşir! Kuru bir aşk neye yarar, neye yarar?
O kuru dediğin aşka senin servetin yetmez! Bırak beni!
Yetmez ha! Benim olacaksın!
Hayır!
Benim olacaksın dedim!
Bırak beni!
<clears throat> Sen daha beni tanımıyorsun.
Bırak diyorum sana!
Benim olacaksın.
Bırak! Ölürüm de senin olmam! Bırak beni!
Hey, ne oluyor orada be?
Bırak diyorum sana!
Benim olacaksın.
Bıraksana kızı! Halil Ağa, ayıptır!
Tepelenme.
Bırak kızı! Ağalığına yakışır mı Halil Ağa? Bıraksana kızı!
Sen de nereden çıktın be? Defol oradan!
Ayıptır! Ah, vurma!
Sen kim oluyorsun lan hayvan herif?
Vurma!
Kim oluyorsun?
Vurma Halil Ağa!
Ay! Yavaş ol kız, canımı acıtıyorsun.
Ne yapayım, görmüyorum, dönmüyorsun ki.
Yavaş sil sen de. Ay! Yavaş ol be!
İbrahim abi!
Çabuk toparla şunları. Hadi kız hadi.
Geliyor.
Hadi çık.
Sana Fadile'den uzak dur demiştim.